Sakın korkmayın tamam mı? Sakın korkmayın. Sakın korkmayın. Ha! Ay kız Duru. Kız neredeyiz biz şu an?
Bilmem.
Manavgat Şelalesi'ndeyiz. Şimdi buraya ayağımızı sokalım.
Ah dondu.
Çok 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 ayağım.
Sok bakayım.
Dondum.
Soğuk mu?
Soğuk mu?
Evet.
Oo yeşil soğuk mu?
Dur bakayım.
Geç sok sok.
Oo, çok soğukmuş gerçekten Ebrar Duru.
Aa, ama alışmak zorundayız değil mi?
Evet.
Evet, <laughs> bak ben soktum.
Alışmak zorunda.
Çok serinletici.
Evet ama çok da soğuk olunca hasta olabiliriz.
Evet haklısın bir tane ama birazcık dursak bir şey olmaz herhalde. Ha?
Evet ama çok bu kadar sıcakta bence iyi gelebilir.
Evet hadi dene.
Evet.
Hadi sık ayaklarını.
Ama kışta sokarsak hasta olabiliriz.
Evet aşkım.
Aa, ay.
Hadi iki ayağını birden sok.
İki ayağını da koy birazcık çıkalım. Heh.
Hop. Hop. Bak bana.
Uhu. Yanlışa bak.
Oo, nasıl serinledin mi?
Aa. Evet alıştım arkadaşlar.
Çok serinletici.
Ama eteğim de ıslanıyor.
Islansın olsun serinleriz. Hava sıcak zaten. Kuru. Şu balıklara bak Ebrar Duru.
Evet ama gerçek değiller değil mi?
Evet tabii ki gerçek değil.
Ama şu mavi gölde şeyler oluyor.
Hadi gel.
E, balıklar.
Evet gel gel o mavi göle gidelim bakalım. Hadi arkadaşlarımıza gösterelim o gölü.
Ay. Ay. Ay.
Gördün Ebrar Duru?
Papağan.
Nerede?
Ha.
Ha evet. Papağan.
Hadi gel.
Ebrar Duru, beğendin mi Manavgat Şelalesi'ni?
Ben evet.
Çok güzel değil mi?
Evet. Ama bir tur daha ayaklarımızı takalım.
Bir tur daha mı?
Evet.
Ayaklarını sokacaksın.
Evet. Hadi gel.
E, hadi sokalım gel.
Ayaklarımızı takalım.
Hadi bir tur daha ayaklarımızı sokalım ama dikkat et kayarsın.
Tamam.
Gel ver bana elini.
Anne. Ama çok soğuk değil mi?
Korkma. Evet bu tarafa gel. Ablaya doğru gitme. Bana doğru gel. Heh.
Of dondum. Ay çok güzel.
Ayaklarım serinledi Ebrar Duru.
Benim de. Ama eteğim, eteğim de ıslanıyor.
Islansın olsun serinleriz.
Aa bacağım dondu.
Olsun. Balıklar ne yapıyorsunuz ey?
Bak ama şunun ağzı ne biçim açık
Ha, <laughs> ağzı açık. Ağzı açık balık.
Balık heykelleri ırmaktaki dallardan yapılmış.
Ne?
Duydun mu?
Irmaktan topladıkları dallarla yapmışlar bunları.
Nereden biliyorsun?
Burada yazıyor. Bak burada yazıyor.
Çok çok güzel yapmışlar değil mi?
Aa!
Ay ne oluyor?
Yüksek Evet.
Düşüyor muydu?
Ay bu arkadaşlar bir tane daha merdivene takalım mı ayaklarımızı?
Şöyle yap. Hii, o zaman çok ıslanmaz mıyız Ebrar Duru?
Bir şey olmaz anne. Çok serin. Hani serinleriz dedin ya.
E hadi gel. Ben soktum. Sen de sok. Aa, dikkat et düşersin. Dikkat et.
Çok güzel. Ama altları işte pis değil mi?
Evet, buraya kadar. Daha fazlası olmaz.
Anne ayak.
Serinledin mi?
Anne serinliyorum.
Hadi gel çıkalım bak insanlar sıra bekliyor. Yeter bu kadar değil mi? Hadi çıkalım.
Evet çünkü çok donduk değil mi? Bu kadar yeterli.
Evet. Bu kadar yeterli.
Ayağınızı sokun çok güzel.
Ebrar Duru burası da çok güzel değil mi kızım?
Ama güzel ama şey e, benim şapkam uçuyor.
Ne oldu? Ne? Uçuyor mu?
Evet. Az önce uçtu.
Ebrar dur şuna bakar mısın? Alttakine bakın. Bir sürpriz var.
Kedi!
Aa, kedoş.
Bak.
Kedi hoş.
Bakın bir sürpriz. Kuyruğuna dokunsana kuyruğuna.
Bak bakın diyor ki e, balık tutma balık tutmak yasaktır.
Bakayım.
Aynen. Sayıyla balık.
Evet. Aferin kız nasıl anladın? Ebrar Duru daha okula başlamadı arkadaşlar. Okuma yazma bilmiyor ama anladı görsellerden.
Dokunayım mı?
Dokun kuyruğuna.
Bir şey yapar mı?
Bilmem bir şey yapar mı babası? Dokunsun mu kuyruğuna?
Kuyruğuna dokunurken anlarsın zaten tepkilerinden.
Ama kork.
Kaçtı ama. Tamam boş ver dinleniyor orada boş ver.
Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı tuttu mu?
Evet.
Ne diyor?
Kızmadı demek ki tuttu kuyruğuna bir şey olmadı diyor.
Alttan alttan da fotoğraf çekiyorlar ha.
Gel aşağı inelim mi? Aşağıda da güzel fotoğraf çekiliyormuş.
Olur. Aa, ben fotoğraf çekilmek istemiyorum.
Hadi gel oraya bakalım. Ne?
Fotoğraf çekilmek istemiyorum.
İstemiyor musun?
Evet.
Tamam ben çekilirim çünkü ben fotoğraf çekilmeyi seviyorum biliyorsunuz.
Anne bak gel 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 gel. Gel gel gel. Baksana bir ayakkabısını unutmuş.
Aa evet. Umarım bulur.
Burada yüzmek yasaktır.
Evet, aferin sana.
Baksana bir de neler yapıyorlar. Şu an ne?
Çöp mü attılar? Çöp mü attılar?
Evet bak bir şey attı.
Doğru mu sence Ebrar Duru?
Hayır yanlış.
Yanlış. Ebrar Duru nasıl? Güzel mi? Bak bana, bak bana.
Ama acaba balıklar var mı?
Pardon. Ne?
Ama acaba balıklar var mı? Korkutacağım arkadaşlar. Açtın mı?
Evet. C e.
Aa, ne korkutacağım?
Arkada. Tamam bir daha yap, bir daha. Bir daha yap hadi. Bir daha yap, bir daha. Arkadaşlar sakın korkmayın tamam mı? Sakın korkmayın. Sakın korkmayın. Ha! Ay kız. Nasıl korkuttun bizi öyle? Hadi gel. Hadi. Hadi tamam bu kadarmış bu şelale. Hadi gidelim. Nereye mi ne yemeye gidiyoruz? Hadi bakalım hamburger yemeye gidelim.
Hamburger.
Hadi gel.
Çok bir
Hadi bakalım.